Üç kaşık koydu kızlar. Üç kaşık. Heh.
Seni yakın takipteyiz.
Tuz atıyor. Bak bayağı tuzlu attı.
Oo. Oo, fena.
Perihan Hanım, eşiniz sarımsak sever mi?
Canım.
Sarımsaklı mı sever?
Sevmez, yemez.
Niye sarımsak attın ya da?
Hmm, atalım o, atalım o zaman, sevmezse atalım.
Hiçbirini yemesin diye.
Adem, en önemli kısımlardan birindesin.
Efendim. Evet.
Hazır mısın?
Eh, değiliz ama.
Hayatında hiç böyle cacık yemedin.
Ya sormayın. Vallahi. <laughs> Harbiden cacık yiyeceğiz.
<laughs> Harbiden. <laughs> Sen Tire'den gel İstanbul'a.
Cacık yeme.
<laughs> Cacık ye bol bol. Hayatım ye, tat, karıştır, bak. Artık bilmiyorum hangisi karının, bulursan süper.
Ulan ya.
<laughs> Ne oldu?
Hepsi de aynı ya.
Sence hangisi kesinlikle Perihan'ın değildir? Burada bir kalp vardı mesela, dikkatini çekti mi?
O değil. Al.
Aa, direkt birim verdin ona.
Şöyle. Evet.
Aa, o bir aldatmaca mı yoksa gerçek mi?
Aldatmacadır o.
Peki, öyle bir şey yapmaz yani.
Yapmaz.
Peki, karısını tanıyor herhalde. Ya da tam tersi hiç tanımamış.
Diyorsun. Evet. Neye göre beş verdin? Neye göre bir verdin?
Ya büyük ihtimal şu.
Niye göre öyle?
Sarımsak tadı aldım da sarımsaklı seviyorum ben.
Sarımsaklı seviyorsun.
Evet.
Niye bir verdin? Sana kalp yapmıştı o tabak.
Ee, kalp değil de Perihan öyle yapmaz yani, diri diri yapmaz.
Ha diri diri yapmaz.
Ha böyle illa şey olacak. Ron.
Ama onlar hazır. Onların hepsi hazırdı önlerinde.
Tamam.
Sadece onlar koydular tabaklara.
Tamam doğru. Tamam ama işte bir yere birkaç kişi yapmış böyle ro- şeyden geçirmiş.
Ama sarımsak farklı.
Tabii sarımsak.
Sarımsak da vardı önlerinde. O koymuş.
Tamam.
Öyle mi?
Ha, aynen bu, bu koymuş.
Peki hadi bakalım göreceğiz.
Eyvah eyvah.
O zaman bir birle başlayayım mı? Bu kalp yapan eğer Perihan değilse kim? Senin kafanı bayağı karıştırmak istemiş.
Evet. Kimmiş?
O zaman ha?
<laughs> Kimmiş acaba? Çok merak.
Bence çok akıllıca bir şey yapmış yalnız.
Evet evet.
Hani kim kalp yapar? Karısı yapar diye düşündüm ben gelirken. Ne oldu Hacı abi?
Bizimki iki numaraydı.
Bizimki iki numaraydı.
Ha.
Görürüz. İkiyi de açarım, ayıp ediyorum. Ama önce biri bir açayım.
Evet, canın sağ olsun.
İyi bari. <laughs>
Aç.
Şu kalp kimin işi bir görmek istiyorum şu kalp.
Evet ya.
Tamam mı? Hadi bakalım. Bakalım kalp yapıp ya karısıysa yalnız yandın ha. <laughs> Göremiyor bir de alttan bakıyor.
Yok yok o şeydir ya.
Değil midir?
Kesin değildir ya.
Peki bakalım bir de kalp yapıp kandırmaya çalışan bir neye gördüm o zaman açayım. Kamran! Sen mi miydin kız?
Evet.
Vay akıllı seni, vay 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 bak. Kalp yapar ona verir dedin ama yemedi. Bak peki şu dördü de açayım. Bunda hiç takılmadın ama en iyi puanlardan birini verdin yani. Neden?
Ya o ya şu ya şunların üçünden biri. Yani onlar da şey vermedim zaten. Düşük vermedim.
Yani üç, beş, dört.
Yani üç de iyi, dört de iyi, beş de iyi.
Peki hadi bakalım. O zaman dördü açıyorum.
Oho.
Seher seninmiş.
Vallahi abla ben de çok sarımsaklı seviyorum. Helal olsun. Çok güzel yapmış.
Vallahi sarımsağı yaptı. O zaman üçü de açayım.
Evet.
Üçü de açayım. Sanki buna bir ara beş vereceğin gibi geldi, üç verdin.
Evet ya çok gittim geldim işte de.
Gittin geldin, gittin geldin ve bakalım üçü kime verdin? Aysu'ya vermişsin. <laughs>
Ben şeyi de aynı yapacaktım.
Hı.
Rendeliği koydu. Doğrayanlar kaldı bana. Dedim oradan gitti.
Hadi bakalım belli olmaz. Beş kaldı. Beş mi? İki mi? Hacı abi diyor ki iki benimkini.
İki ben iki.
Benki.
Evet.
Nereden anlıyorsun abi oradan?
Ben onu kare yapmış ha.
Ha şunundan anladım. Peki bakalım. Valla öyleyse çok iyi. Beş bu tarafa kalıyor o zaman.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Ve beş mi iki mi? Kız kocam bildiyse ne yapacaksın?
Boynunu atlayıp öpeceğim.
Bilemediyse?
<laughs> Ömür billah cacık yok. <laughs>
Eyvahlar olsun. Beş mi iki mi? Beş mi iki mi? Öpücük mü ömür boyu cacık yok mu?
Ve... Woo!
Ya.
<laughs> Vallahi Filiz iki aldı, Perihan beş aldı.
Vallahi var ya.
Bu puanların sizinle ilgisi yok ama biliyorsunuz.
Oğlan bize de gel.
Vallahi yaptı, buldu.
Ya ben yaparım.
O zaman şimdi önce mutfağı topluyorsunuz, sonra masayı yapıyorsunuz ve finalde yemekte buluşuyoruz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.